Selam canlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben çarşıya çıktım. İşim vardı. Şimdi bir H&M'e uğrayacağım. Dedim bir açılış yapayım. Müzik de var ama bakalım neler var. H&M biraz fiyat olarak tuzlu zaten biliyorsunuz. Ama bazen indirim oluyor. Şimdi yaz sezonu olduğu için fiyatlar birazcık yüksek. Bakalım neler var. Şöyle genellikle elbise bakıyorum, rahat bir şeyler. Pantolon. Fiyatını göremedim. Beleş herhalde. 18.99 başkaymış. Bakın şöyle tunikleri çok seviyorum. Ne kadar? 18.99. İşte. Kışa doğru daha da ucuz olur bence. Şöyle bir buradan da belki Primark'a geçerim. Biz oralar patlıyor çünkü. <coughs> Vallahi o leoparlı aldığım elbiseyi daha hiç giymedim. Bakayım buna kadar. 12 pound. İyiymiş ama bana bir de small beden. Bana pek bence leoparı yakıştırmadı millet. Beni kırmamak için güzel oldu diyorlar ama diyorsunuz daha doğrusu. <laughs> Ama yakın çevrem beni daha böyle kadınsı yaşlı gösterdi diyor o leopar için. O yüzden daha hiç giyip bir yere çıkmamışım. Bir de etekli mayo bakıyorum ya.
Denize girince böyle etekli mayolarda daha çok rahat ediyorum ben. Vardı benim etekli mayom ama o da şeyde kaldı. Eltimin, rahmetli eltimin yazlığında kaldı. Şimdi ne oldu ne bitti bilmiyorum. Kaynım çünkü orayı kiraya vermişti bir ara. O eşyalar duruyor mu gitti mi? Hiçbir fikrim yok yani. Evet canlar. Pek bir şey bulamadım. Olanlar da maalesef çok pahalı. Ufak tefek bir şeyler aldım. Takı falan aldım. Eve gidince gösteririm. İndirimden onları aldım. Bir de geç çıktığım için her şeye yetişemedim. Telefoncuya gittim. Telefon aldım. Yarın inşallah gelecek. Aylık ödemeyle aldım yani. Şimdi bu telefon orada bozulursa ne yapacağım? O yüzden telefonu aldım. Farklı bir şirketten aldım ama. Çünkü bu zaten bitecek. Onu şimdilik idareten tabletime takarım. Ya da Gamze Türkiye'ye geldiği zaman onu kullansın. Bakayım artık nasıl olacak. Yani yarın inşallah o gelecek. Ondan sonra ne yapabilirim? Gene ben şimdi bir iki yere daha uğrayacağım. O geç kapanan marketlere uğrayacağım. Saç boyası için kafam karıştı iyice. Instagram'dan da bacımın biri yazmış. O kızıl renk, hani başka renge boyadığın zaman zorlanırsın. Satiye de zaten söyledi. Birkaç renk gönderdi. Konuşamadım kız. Renk gönderdi Satiye. Bakayım bulabilirsem ondan alacağım. Ama şimdi muhtemelen kapanmıştır zaten o marketler, mağazalar. Yarın çıkabilirsem yarın inşallah çıkarım. O saç boyasını da yarın alırım. Saçlarımı çünkü yıkamam lazım artık. Kirlendiler. Ama hani boyayacağım diye oyalanıyorum birkaç gündür. Onu halledeceğim. Yani son gaz artık dediğim gibi işleri halletmem lazım. Bu arada bugünkü videomu paylaştığım saat kaçta? Türkiye saatiyle 5'te yayınladım. Şu anda saat Kaç? 6 buranın saatiyle, yani bizim saatimizle 3'te yayınladım. Aynen 3. 3 saattir videom ancak 109 görüntüleme almış. Çok acı ve çok üzücü maalesef. Niye böyle yapıyorlar? Niye izlemiyorlar, destek olmuyorlar anlamıyorum. Gerçekten hevesim kaçıyor yani. Video çekmeye hevesim kaçıyor. Sırf gerçekten hem oyalanayım diye, kendime bir meşgale olsun diye, hem de beni sürekli takip eden bacılarım, ablalarım için çekmek istiyorum ama yine de <clears throat> destek az valla. Yani üzülüyorum. Size diyorum paylaşın beni WhatsApp durumlarınızda falan. Videomu paylaşın destek olmak için. O bir tıklama bile bir görüntüleme sayılır. Neyse hadi bakalım. Ben bir bakayım gideceğim mağazaya saat kaçta kapanıyor. Ona göre çıkayım, yoksa direkt eve gideyim ben. Evet canlar, ben Aldi'ye geldim. Güneş kremi almaya. Burada güneş kremleri fiyatı uygun. Ve aldığımı da çocuklar için olanı alıyorum. Onlar çocuklar için çünkü daha özel olduğu için, daha hassas yapıya sahip olduğu için onu alıyorum genellikle. <clears throat> Dediğim gibi de fiyatı uygun. Şöyle eşyalara da bakıyorum. Yeni yeni şeyler getirmişler. Şu bahçe ışıkları falan. Oo, cammış bunlar. Biraz daha büyük olaymış. İyiymiş. Küçüğe ne girecek ki? Şunlar var. Ne? Ha. O ne? Sporu yapmak için minder. Ne kadar? 19-20 lira. 20 pound yani. Yaz gelince spor aletlerini getiriyorlar. Bu da yoga için. Ben vallahi hiç yoga moga yapamam. Çok yavaş. Benim yapacağım çok hızlı olması lazım. Oo, bu çok ağırmış. Kilo. Bu ne? Bu da mat. Oo, battı. Nasıl bir şeymiş bu böyle, elime battı vallahi. Ha, değişik bir şey. Ya ne biçim değişik değişik spor aletleri var tabii. Özlem'in yaptığı yok bunları da.
Buradan alacağım bir şey var mı? Yok bence. Çamaşır suyu alayım. Çamaşır suyum az kaldı. Bulaşık deterjanım var. Fazla bir şey almak istemiyorum. Sadece gidene kadar bizi idare edecek şeyler. Şu bulaşık süngerlere bakayım. Bunlar da çok küçük ya. Çamaşır deterjanı da boykotlu ürün almamaya çalışıyorum. Bakıyorum hangisi iyi işte. Temiz yıkayanı bulmak lazım. Heh. Tuvalet kağıdı. <coughs> 2,85. Şunu alayım şimdilik. Bu 1,45 olmuş. 4 tanesi. Şimdi Gamze ile buluşacağız. Gamze de markete uğrayacakmış. Hadi bakalım. Evet canlar, size Primark'tan Aldi'dan aldıklarımı göstereyim. Birkaç parça bir şey daha aldım da onlar özeldir. Onları göstermek istemiyorum. Bunlar niye takıldı böyle? Bunlar indirime girmişti. Bunları Gamze'ye aldım. Bir pound olmuştu. Görüyorsunuz. Yani Türk parasıyla 40-41 lira yapıyor. Gamze seviyor böyle şeyler işte. Bir altın rengini aldım. Bir gümüş rengini aldım. Sonra H&M'den de şunlar indirime girmişti. Şöyle bir kolye. Bu da 2 pound olmuştu. Normal fiyatı 6.99'muş. 2 pound'a inmiş. Bunu aldım. Ve takarım diye umuyorum. Pek takı takan bir insan değilim ama özel yerlere gittiğim zaman takmayı seviyorum yani kıyafetim uysun diye. Ondan sonracığıma şöyle küpeler aldım.
Bunlar da hoşuma gitti. Bakın 2, 6 tane. 6 takım. Bu ne kadar olmuştu? Bu da 3 pound olmuştu. Normal fiyatı 10 poundmuş. Yani indirime giriyorsa niye gideyim ben 10 pound vereyim ona? Zaten sürekli taktığım bir şey değil. Yani altın seviyorum takmayı ama o da her zaman her yerde takılmıyor. Bir de böyle bir ayna aldım. Bir saniye. Düşürdüm tabii. Şöyle bir de ayna aldım. Açılıyor. Şöyle bir yüzük aldım. Yüzük çok seviyorum. Çıkardım bunu paketinden de. Benim parmaklarım küçük zaten, ince. Kamera odaklanmıyor. Şöyle bir yüzük aldım. Mesela şu küpelerle belki takım olabilir diye düşünüyorum. Taktım. Bakın. Dediğim gibi yüzük seviyorum. Küpe seviyorum. Takılarda en çok. O yüzden bol bol <laughs> yüzükle küpe var. Kolye çok nadir böyle alıp taktığım. Bunları seviyorum ama. Ondan sonra başka ne aldım kız? Ha, şöyle tel tokası aldım. Lazım olur. Bu da bir pound'tu. Şöyle iki tane göz kalemi aldım. Bu mavi, böyle parlak. Bakın kullanabilirsem. Şunu anlamadım. Bu da göz kalemi. Bilmiyorum bu önce mi sürülüyor, bu sonra mı? Gamze'ye gösterdim. Gamze de anlamadı. Anne diyor bu nasıl kullanılıyor? <laughs> Yani dedim kızım sen bilmiyorsan ben hiç bilmiyorum. Aldım işte değişik bir şey diye. Uygundu fiyatı da bir pound falan da o da. Onun için aldım. Öğrenirim herhalde nasıl <laughs> sürüldüğünü. Bir de B&M'den şöyle saç tokası aldım. Böyle topuz yapınca takmak için iki tanesi bir pound'tu. Heh, güneş kremleri de şöyle rol şeklinde aldım. 50 faktör. İki tane böyle aldım. Çantama atarım diye. Böyle krem şeklinde, tüp şeklinde aldım. Bundan iki tane daha olması lazım. Heh, getirdim. Bunu bazen güneş varken sürüyorum işte. Gerçi güneş olsa da olmasa da güneş kremi sürmemiz lazımmış aslında. Gördüğünüz gibi çocuklar için olanı aldım. Daha etkili diye. Bundan bir tane daha olacaktı ama nerede bilmiyorum. Gamze de kendine zaten ayrı almış. Valla ben bunları alıyorum. Fiyatı da uygun. Ondan sonra bunu göstermedim galiba size. Sinek ilacı almıştım işte. Mersin'e gittiğim zaman kullanırım diye. Orada çünkü acayip sinek var. Bundan bir tane daha olması lazım. Ya bir iki tane. Onlar eşyaların içinde. Başka şöyle iki tane sakız aldım.
Öyle size gösterebileceğim ürünler bunlar şimdilik. Öbürleri bilmiyorum vallahi, öbürleri de işte çantalarda, bunların hepsinin hazırlanması lazım. Öyle işte canlar. Ben burada videomu kapatayım. Saç videomu da, saç videomu. Tövbe estağfurullah, saç videosu Özlem. Saç boyamı da yarın inşallah gidip değiştireceğim. Değişik bir renk almaya çalışacağım. Çünkü kafam iyice karıştı. Hani ben diyorum boyamışken değişik bir şey olsun, yüzüme yakışan bir şey olsun, boyandığı belli olsun. Böyle çok böyle cırtlak renkte boyamak istemiyorum yani. Yüzüme yakışan bir şey olsun. Güzel olsun. Bir de kaşlarımı aldırdım mı tamam, benim işim inşallah bitiyor. Öyle işte canlar. Yüzüğümü de kaça almışım? 1.50'ye almışım. Onu unuttum size söyleyeyim. Onu da 1.50'ye aldım işte. Uygundu yani. Kışa doğru yazlıklar da indirime girer ama biz tam hani şey zamanı gidiyoruz ya, yazın başında gidiyoruz diye her şey maalesef pahalı. Yapacak bir şey yok. Ne yapak? Mecbur. Ailemize gidip göreceğiz. Daha. Heh. Böyle işte canlar. Hadi bakalım. Videomu burada bitireyim. İnşallah sonra başka video açarım. Yarın da telefonum gelecek. Ondan sonra kap falan da sipariş verdim. Ekran koruyucu kap sipariş verdim. O gelecek. Ondan sonra başka ne sipariş verdim? Yeni böyle katlanabilen tripod sipariş verdim. TikTok'ta gördüm. Çok hoşuma gitti. Ondan aldım. O da yarın gelecek. Geldiği zaman onları da sizinle inşallah paylaşırım. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Lütfen desteklemeyi unutmayın. Hala videom 399'da. 3000 küsürden. Yeni aboneler gelmiş. Hoş geldiniz bacılar bu arada. Kusura bakmayın, unuttum size hoş geldin demeyi. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Umarım kalıcı olursunuz. Umarım izlemeye devam edersiniz. Bildirim zilleriniz de açık olur. Beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Bu arada Ayfer bacım da demiş beni de merak ettin mi? Ettim, ettim. Etmez olur muyum Ayfer bacım? Bir tane daha Seher vardı. O da yok mesela. O da yazmıyor. İsmi aklıma gelmeyen şimdi böyle birkaç böyle bacım daha var. Böyle sık sık yorum yazanlar. Onları görmüyorum. Dediğim gibi inşallah iyisinizdir. Bu arada Ayfer bacım hayırlı güzel bir haber bekliyormuş. Dua edelim. Ne diliyorsa ne istiyorsa Rabbim gönlüne göre versin. Hem Ayfer bacımın hem sizin Rabbim ne duanız ne muradınız varsa versin bacılar. Yani <clears throat> e, öyle işte ya.
İzlemeye devam edin. Takipte kalın. Desteklerinizi esirgemeyin. Birbirimize destek olalım. Biz kadınlar güzel şeyleri hak ediyoruz. Desteklenmeyi hak ediyoruz. Beni yalnız bırakmayın yani burada. Gerçekten şu psikolojim düzelsin diye çekmeye çalışıyorum. Çok şükür iyiyim. Eski günlerime göre çok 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 iyiyim. Ama izlenmek de lazım yani. Şimdi kimsenin adını ağzıma almak istemiyorum. Bazıları çünkü benim böyle görüntülemem az olduğu zaman benimle kafa buluyor. Ne yapacaksın? Bırak şu YouTube'u falan. Oradan alacağım parayı ben sana vereyim. Kendini rezil ediyorsun gibi yorumlar, mesajlar atıyorlar. Ben buradan alacağım paranın derdinde değilim zaten. Ben ne olsa da şükrederim. Önemli olan kafa dağıtmak. Senden de bir kuruş beklemiyorum. Yapacaksan çocuğuna yap. Ben senden bir peni bile istemiyorum. Bir kuruş bile istemiyorum. Sen eğer adamlık yapacaksan, babalık yapacaksan kendi çocuğuna yap. Ben senden bir şey istemiyorum. Buraya da bir not düşeyim. Nasıl olsa izliyorsun beni. Her yerden engelleyebiliyorum ama maalesef seni buradan engelleyemiyorum. İzliyorsun videolarımı. Tamam mı? Heh, ben kendimi rezil etmiyorum. Senin kadar rezil olamam herhalde. Sen hayatına devam et. Öyle işte canlar. Böyle insanlara beni şey yapmayın. Hadi destek olun, paylaşın videolarımı paylaşın. <laughs> Paylaşın canlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.